Her insan bir kere sever derler. Ben ikinciyi sevene kadar bu söze katılıyorum. Çocukluk zamanım mıydı bilmiyorum. 2001 zamanları. Babam rahmetli, mekanı nur olsun, cennet olsun. Ondan sonra bir şeye tutunmak istedim galiba. Her gittiğim yerde de söylüyorum. Gösteriş için falan herhangi bir şey için değil. Hiçbir zaman alkole veya başka şeylere hiçbir zaman sarılmadım veya tutunmadım. Onları arkama almadım. Tek başıma valide hanımla ablamı eyvallah. Onlara sarıldım. Bir de hep diyorum ya, yazdı yine kör olası kırık kalemim diye. Hep bir kalem oldu, bir kağıt oldu, annem ablam oldu yanımda. Hamdolsun o da yetti bize. Uzun zaman önce tanışmıştık ayrılmadan. 6-7 sene bir birlikteliğimiz oldu. Ankara Sincan'ında oturuyorum ben. Kurban oldum oraya da. Çoğu kişi beğenmez Ankara dışındakiler. Ankara'yı beğenmiyorlar. Kurban olsunlar taşa toprağına. Tabii ki üniversite ortamı ben kendim şahsen bildiğim için kimse yanlış anlamasın. Kişiliği, karakteri, aile görüşü, yetiştirilme tarzı tam oturmamış kişilerde bazı bozukluklara yol açabiliyor. Hakkını helal etsin, gıybetini etmiyorum. Yüzüne söylediğim şeyleri söylüyorum. Araba sevdası, para sevdası. Yok bizim de. Bir Tempra CX ağam vardı. <laughs> O da rahmetli oldu. Yok onun arkadaşı sevgilisi ciple bırakıyormuş. Yok o şurada oturuyormuş. Yok bu burada oturuyormuş. 10 milyona arabam olduğu zaman 10 milyona gaz alıyordum. 5 TL'ye götürüp getiriyordu. Hamdolsun o da yetiyordu. Kliması da yoktu çok şükür. Ha şunu da söyleyeyim. Şimdi var orada bak dört teker. Yansın kül olsun neye yarar? Sevgi, bağlılık, güven, sadakat olmadığı sürece. Eyvallah. O zamanlar hızlı yazıyorum. İlk yazdığım parçalardan biri gönül acısıdır. Ben çektim yar acısını gel sen de çekme diye. Soğuk bir kış günü demiştim. Her yerde söylüyorum. Çakma Converse ayaklarımda. Dolmuşa bindim. Şu dipnotu da vereyim. Ben normalde sizin karşınızda nasıl bu şekilde sahne yaptım veya nasıl çaldığımı, nasıl okuduğumu inanın tahmin bile edemiyorum. Rüyada gibiyim. Kalabalık ortamlarda ha şuraya geleceğim. Evimin odasında bağlama çalıp okumaya çalışırken annem salondan geçtiğinde onun gölgesini gördüğüm zaman bile susardım, dururdum. Utanırdım, çekinirdim. Dört duvar arası odam var. En son oraya gittim. Olmayacak dedi. Olmayacak duaya hiçbir zaman amin demedim. Ellerimi açtım, yalvardım ve sadece şunu dedim. Seni ben böyle severken ne oldu öyle çekip Seni ben böyle severken ne oldu öyle çekip gitti. Hayalim vardı, düşlerim vardı, ne oldu yine yar yarım kaldı. Hayalim vardı, düşlerim vardı, ne oldu yine yar yarım kaldı. Hadi beraber okur muyuz?
Umut Tilev farkıyla.
Savaşacak gücün mü var da geleyim yar yanına. Ben ağlarsam yalvarsam ne fayda. Gün gelir sen de anlarsın ya beni. Ben öldürdüm içimdeki o seni. Ben öldürdüm içimdeki o seni. Savaşacak gücüm mü var da geleyim ya yanına. Ben ağlarsam yalvarsam ne fayda. Gün gelir sen de anlarsın ya beni. Ben öldürdüm içimdeki o seni. Ben öldürdüm içimdeki o seni. Neyse, zaman geçti, yıllar geçti. Kemanın sesini biraz alabilir miyiz hocam önden? Eyvallah. Zaman geçti, yıllar geçti. 5-6 sene hiçbir telefonda konuşma, hiçbir görüşme, hiçbir merhabalaşma olmadı. Duydum ki Ali amcam rahmetli, vefat etmiş babası. Çok iyi bir adamdı, mekanı cennet olsun. Aynı duyguları ben de yaşadığımda 2001'de o benim yanımdaydı, destek verdi. Bir ortak arkadaş aracılığıyla numarasını buldum. Aradım, sadece Ceren dedim. Yemin ediyorum belki 10 dakika ağladı. Vicdansızlık kızı o 6-7 sene geçmiş. Hiç mi sesimi unutmadın? Hiç mi duygumu unutmadın? Mekanı cennet olsun ama şunu da söylemek istiyorum. Her gittiğim yerde de söylüyorum, söyleyeceğim de. Sevgi çıkarsızdır bana göre. Sevgi yalansızdır bana göre. Sevgi karşılıksızdır bana göre. Sevdim mi tam seveceksiniz, sımsıkı sarılacaksınız. Dedim ya, insan bir kere sever, ikinciyi sevene kadar hala bu lafın arkasındayım. İnşallah bir gün biz de severiz de Ankara'da öyle bir düğün yaparız ki hep beraber. Oradan yok diyenler var, onlar da işte eyvallah. Sadece çok sevin, başka bir şey demiyorum. Gönlümde Düştün gözün aydın, ağlamam artık bak caydın. Gönlümden düştün gözün aydın, ağlamam artık bak caydın. Yok olmaz senle, bunu ben anladım. Ne oldu yine yar yarım kaldı. Yok olmaz senle, bunu ben anladım. Ne oldu yine yar yarım kaldı. Hadi sadece beraber okuyalım. Savaşacak gücün mü var da? Kurban olurum. Ben ağlasam yalvarsam ne fayda? Gün gelir sen de anlarsın ya beni ve kendi içindeki o sen. Ben öldürdüm içimdeki o sen. Savaşacak gücüm mü var da geleyim yar yanına. Ben ağlasam yalvarsam ne fayda? Gün gelir sen de anlarsın ya beni. Ben öldürdüm içimdeki o seni. Ben öldürdüm içimdeki o seni. Teşekkür ederim. Kurban olurum. Alkışlarını güzel sizin için.